Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Evet, e, uzun bir ara verdim biliyorum. Ama bunun için haklı sebeplerim var. Her neyse, şöyle bir giriş yapacak olursanız tabii ki e, kısalmış saçlarımla yeni tanışıyorsunuz. Çünkü e, oldu, bayağı oldu. Neredeyse üç haftayı falan geçti. Ben saçlarımı kestirdim. Değişiklik iyidir. Ben yakıştığını da düşünüyorum. Yeni yeni şeylere başladım. Bu sefer kesin kararlıyım. Diyete başladım. Ee, yirmi bir gün şekersiz diye bir diyet var. Hani yiyebileceğiniz şeyler belli, yiyemeyeceğiniz şeyler belli. Ee, ve bununla beraber fitness'a yazıldım. Her gün kardiyo yapıyorum, gün aşırı. Bir gün zumba, bir gün pilates yapıyorum. Arkasından da bir saatlik kardiyomu yapıyorum. Evet, şu an biraz kilo verdim ama şu an bunu söylemek istemiyorum. Çünkü ben ne zaman söylersem nazar değiyor. Yani nazar değiyor demeyelim de işte hani böyle e, bir, bir, bir iki kişi o kilo verdim falan filan deyince ben diyorum ki tamam, bu benim için yeterli. O yüzden dolayı da şu an söylemek <laughs> istemiyorum güncel kilomu. Ya çok bir şey vermedim ama sıkılaştığımı hissediyorum. Ee, ne söyleyecektim? Ya böyle bir e, böyle psikolojik bir süreçten geçiyorum. İşte kilo aldım, evde oturdum, iş bulamadım. Ee, pandemi süreci, çocuğumu okula, okula yazdırmam lazım ama yazdıramıyorum çünkü e, Ankara'dayız ve koronadan korkuyoruz. Bu yüzden dolayı da Arda'yı okula gönderemememin de hastalık dolayısıyla, şu an e, etrafta dolaşan virüs dolayısıyla okula gönderemememin de bir sıkıntısı var içimde. Çok üzülüyorum. O böyle yazı yazdığı zaman diyorum ki aferin oğluma. Ben sanki onu ona haksızlık ediyormuşum gibi. O da beni üzüyor. Ee, kilo verememek de beni üzüyor. Ve üzüldüğüm şeyler benim sürekli yemek yememe sebep oluyor. Sürekli yemek yiyorum. Ve bu yüzden dolabımda o kadar fazla eşya var ki. Ama ben döndürüp döndürüp üç dört tane kıyafeti giyiyorum. Neden? Çünkü asla alışveriş yapmak istemiyorum. Asla kıyafet almak istemiyorum. Yani e, daha önce de bahsetmiştim. Kabine giriyorum. kırk iki beden olduğumu kabullenemeyip otuz sekiz bedenden kıyafetler alıp onların içine girmeye çalışıyorum.
Buna bir dur dedim. Evet, biliyorsunuz aralıklı aralıklı böyle işte hadi diyete başladım falan filan. Bugünkü ya bu seferki kesin. Direkt sporla da akşam Ramazan mesela yedide geliyor eşim. yedide geldikten sonra ben zaten böyle üzerimde montum onu hazır bekliyorum. Tek işim ayakkabılarımı giyip evden e, çıkmak oluyor. Hemen gidiyorum fitness'a. Oradan zumbamı yapıyorum ya da o gün pilates günüyse pilatesimi yapıyorum. Oradan da bir saatlik kardiyomu yapıp tekrar yürüyerek eve dönüyorum. Bu benim için çok güzel bir motivasyon oldu. Hatta e, artık böyle hani gezmek, dolaşmak da istemiyorum. O iki saatlik dışarı çıkmak bile tek başıma inanın bana yetiyor. Öyle, bu yüzden ara vermiştim. Artık ne çekeceğim? Hep aynı şeyleri çekiyorum falan filan derken kendime kızıyordum. Bir yıldan beri bu mecradasın ama hep aynı şeyler yapıyorsun Merve. Temizlik yapıyorsun, temizlik yapıyorsun. <sighs> Hani çünkü başka iş bulamıyordum kendime. Yani evin içinde başka hani bir iki böyle geri dönüşüm projesi falan yapayım dedim. Onlar da kastı beni. Onları da yapmak istemedim. Hani böyle sürekli yapıyorum. Bu sefer evin içine dolduruyorum. İşte duvarlara bir şeyler asıyorum. Bu sefer birbiriyle alakasız objeler oluyor evin içinde. O da beni yordu. Bu spora başlamak iyi oldu. Sporla beraber diyete başlamak da iyi oldu. Böyle devam ediyorum. Şimdi gelecek olursak bugün sabahtan beri ne yaptığıma. Storylerden Instagram'a story atıyorum. E, kameramla çekmedim, telefonumla çektim, fotoğraf çektim. O yüzden dolayı da e, videoları yok. Şöyle hemen kendi hikayeme geleyim. Arkadaşlar sabah saat tam dokuzda bir tutam böyle avucun içinde tutulacak kadar maydanoz. Bir dakika. Avucun içinde tutulacak kadar maydanoz. Ondan sonra bir tane Charleston biberi, bir tane ufak boy salatalık, iki tane haşlanmış yumurta ve şöyle bir avuç, oradan görecek misiniz bilmiyorum. Şöyle göstereyim. Bir avuç lor peyniri, üzerine tane karabiber öğüttüm. Üzerine pul biber koydum ve artık kaya tuzu kullanıyorum. Yani artık o şekilde kullanıyorum. Bu benim kahvaltımdı. Öğle yemeğime gelmeden önce saat dokuzda kahvaltımı yaptım. Bir saat sonra sade Türk kahvesi içtim. Sade Türk kahvesi içtikten yarım saat sonra, yani on buçukla on bir arasında da pilates yaptım biraz. Bir beş altı dakikalık bir pilates yaptım. Telefonumda bir program var. Onunla beraber orada yaparken hem sayıları sayıyor, hem dakikaları sayıyor, hem de yaptığın hareketleri sayıyor. Onunla beraber beş altı dakikalık bir pilates yaptım. Ondan sonra markete çıktım. İhtiyaçlarım vardı, onları almaya çıktım. Onları alıp geldim.
Arda. Onları aldım, geldim. Ondan sonra da acıkmamıştım ama yemek yeme saatim gelmişti. Yemek yeme saatim geldi ama ben acıkmadığım için de bir tanecik yeşil elma yedim. Ufak boy, minik boy, böyle kocaman harıl harıl değil. Ufak orta boy bir tane elma. O beni rahatlattı. Hem ağzımın içini rahatlattı, hem midemi rahatlattı. Hatta şu an şişkinlik hissediyorum. Arda abur cubur kaçırdı bu arada. Ondan sonra da dışarı çıktım. Arkadaşımla buluştuk, Sibel'le buluştuk. Sibel'in o, şey, Sibel'in evde birer kahve yaptık, Türk kahvesi. Dışarı çıktık, bahçede Türk kahvelerimizi içtik. Saat üç oldu. üçte eve geldiğimde de artık acıkmıştım zaten. Acıktığım için eve geldim. Bir e, ıspanak, yanına da yoğurt, yine öğütülmüş tane karabiber ve yanına pul biber ekledim. <laughs> Arda buradan var ya, böyle alttan eğilerek geçiyor. Şimdi şu an vücudumu görüyor musunuz bilmiyorum ama hani kilomla alakalı yorum yapmasanız da olur. Yaparsanız artık takmıyorum. Önceden çok takıyordum. Evet, yani moralim bozuluyordu. Ee, <laughs> videolarımın altına da böyle şey yazanlar vardı işte. Önceden böyle fıstık gibi kızdın da şimdi tombul olmuşsun falan filan. Sana ne amca? <laughs> Öyle yazanlar vardı. Ondan sonra e, bir fotoğraf paylaştığımda tanıdığım insanlar, muhabbetim olan insanların e işte güncel fotoğraf mı, hani bu kiloda mıyım yoksa doğum kilolarımı doğumdan sonra mı hala hani şişko muyum gibisinden, ha bu fotoğraf yeri mi canım gibisinden e, samimiyetsiz sorularla da karşılaştım. İşte benim derdim el aleme geliyor böyle. Neyse. <laughs> Bunu artık daha fazla problem etmeyeceğim yani. Çünkü evet canımı sıkıyorsunuz. Evet beni üzüyorsunuz. Amacınız buysa alkışlıyorum yani. Çok insansınız. Gerçekten çok insansınız. Yani böyle samimiyetsiz samimiyetsiz bir de yüzüme gülüyorlar ya. O yüzden kasıyorum yani. Ya ben böyle değildim. Ben bir çocuk doğurdum. Doğumumda otuz kilo aldım. otuz kilo. elli kilo ile hamile kalıp seksen kilo ile doğuma girdim ben. otuz kilo aldım. Yani e, bunu verdim. Geri aldım. Ben hayatım boyunca çalışan bir insanım. Eve bağlı olmayan bir insandım. Eve bağlanınca ister istemez şekerli kahve, abur cubur, o şu bu yemek sürekli hep mutfaktasın zaten. Bütün günü mutfakta geçiyor. Ağzına sürekli durmadan bir şeyler atıyorsun işte. Aldık bir yerden kiloda. Bu kadar da abartmayın isterseniz sürekli yani e, şey de değil yani benim kilolu olmamı taktıklarından da değil. Amaç beni üzmek. Zayıflayacağım. Ben de sizi üzeceğim. <laughs> Başladık diyete. Her neyse çok konuştum. Vıdı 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 vıdı. İşte ya bu kilo konusu açıldığı zaman gerçekten gerçekten çok sinirleniyorum. Bir daha ee, ne arkadaşlarımdan, ne akrabalarımdan, ne şeyden böyle hani beni ta- beni takip ediyorsan seviyorsundur. Anladın mı? Ya seviyorsundur, ya kıskanıyorsundur, ya çekemiyor gibi bir şeydir, anladın mı? Ya da sempatik buluyorsun. Sevmesen bile sempatik buluyorsundur. Yani ee, ne bileyim, insanın vücut ölçüleri, insanın sağlığı, insanın anneliği eleştirilmez. O yüzden bu konu kapandı. Bir daha da kilom hakkında hiç kimseden ne yorum, ne bir eleştiri, ne de başka bir şey beklemiyorum. Bu son konuşmaydı. Bir ay sonra görüşeceğiz bunlarla. Öyle uzaktan bakacağım sen hayırdır diye. Böyle. Şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Arda dün kuru fasulye istedi. Ben etimi sabahtan çıkardım. Sabahtan karbonata yatırdım. Fasulyelerimi de suya koydum. Onun gazı çıkmıştır. Şimdi onları, bunu böyle yapmayayım, böyle yapayım. Onları güzel etlerimi doğrayacağım. Ondan sonra kuru fasulyemi yapacağım. Saat üç. Erkenden yapayım çünkü yedide çıkacağım. Spora gideceğim. Bugün size fitness'tan da gösteririm böyle bir şeyler. Hani video çekebilir miyim bilmiyorum. Bakalım çünkü orada bayanlar falan var. Bugün zumba günümüz. Çekim yapamam yani. Kimsenin e, görüneceğini, görünmek istediğini düşünmüyorum. O yüzden de çekim yapamam. Orada ufak bir herkes gittikten sonra çekim yapabilirsem gösteririm arkadaşlar. Şimdilik böyle işte. Gideyim. Ha bundan sonra yok temizlik falan yok yani. Böyle dev temizliğe girmez. İşte günlük ev temizliğiymiş falanmış filanmış. Ben de baydım. Ben de kastım. O yüzden dolayı yani temizlik videoları böyle harıl harıl girişmezsem temizliğe çekmeyeceğim. Makyaj videosu isteyebilirsiniz. Arda ile alakalı video isteyebilirsiniz. Eğer bir isteğiniz varsa söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben gerçekten beni izleyen insanların ee, ne izlemek istediği, benden ne duymak istedikleri ya da tabii ki kendi istediğimi konuşacağım ama hani böyle bana yazabilirsiniz alttan, böyle yorumlardan yazabilirsiniz. Yazarsanız da çok sevinirim. En azından böyle bir yoluna yordamına sokup bunu e, kamera önünde böyle konuşuruz, ederiz. Belki Ramazan'la eşimle beraber nasıl tanıştık, neler başımızdan neler geçti, neler yaptık, neler yapıyoruz. Ya da eşimin mesleğini bilmeyen var mı? Mesela buradan soruyorum. Buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar, Ramazan'ın mesleğini bilmeyen var mı? Bilen varsa lütfen yorumlarda yazarsa çok sevinirim. Çok konuştum. Hemen kuru fasulye pilavımı yapıp yanınıza geliyorum.
Evet arkadaşlar, sabahtan akşama kadar ne yediğimi size göstermedim ama söyledim. Şimdi bu da akşam yemeğim. Burada ne var? Iceberg, maydanoz, salatalık var. Burada da üç tane etim pişiyor. Birazdan çıkacak. Şurada e, pirinçlerimi ıslatmıştım. Onlar suyu süzülsün, biraz kurusun, orada bekliyorum. Burada nohutum pişiyor. Nohutla e, pilav, Ramazan'la Arda'nın, bu salata ve bu pirzolama, ha, o da benim. Akşam yemeğim de böyle son buldu. Şimdi birazdan spora gideceğiz sizlerle. En son bir tabağımı göstereyim. Sonra da sizlerle beraber hadi spora ışınlanalım. Şu an terimin kurumuş halini görüyorsunuz. Her yerim su içinde, aşırı derecede bir saat zumba yaptık. Onun üstüne on beş yirmi dakika yürüyüş yaptım. Yürüme bandında. Şimdi elektrik aletine bineceğim. Bir on beş yirmi dakikada orada ilerleyeceğim. Hadi ben hiç soğumadan tekrardan devam.
Ay arkadaşlar, eve geldim. Gün bitti ama ben de bittim. Hemen eve girer girmez bir duşuma aldım. Aşırı derecede yağ yaktığıma inanıyorum. Zumba üstüne e, kardiyo, baya baya hareket ettim. Şu an ev dağınık ama toplayacağım burayı. Toplamadan önce bir bu bugün çekimlerimi editlemem lazım. Çok yorgun. Hani şu an gözlerim gözlerim de akmış görünüyor olabilir. Kusuruma bakmayın. Hatta saçım falan da ıslak çıktım ama beni özledin mi annem? O senin ağzının çikolatasına, benim yiyemediğim çikolataları Arda Efe yiyor annem.
Anne. Anne. Susadım.
Oo, bak şurada su var.
Anne olmam o çok kötü.
Oo tamam, vereyim o zaman ben sana su. Böyle işte arkadaşlar, bir yola çıktım, bir yola baş koydum. Umarım umarım zayıflarım. Ama sadece zayıflamakla kalmayacak. Emin olun. Yani e, orada yaptığım spor dışında evde de yapıyorum. Fitness'ımı, oyumu, buyumu, her şeyimi. Devam ediyorum böyle. Bakalım bir ayın sonunda benden neler gidecek, neler kalacak. Ama biliyorum ki, inanıyorum ki çok güzel değişimler olacak. Tek yapmam gereken şey pes etmemek. Ben de pes etmeyi seven bir insan değilim. Tam kararımı aldım, ilerliyorum. Ee, telefondan da çektim birkaç görüntü ama yani düz çektiğim için yan çekmedim böyle. Yükler miyim bilmiyorum.
Anne. Karnım niye aç değil biliyor musun?
Neden aç değil karnım?
Aligil'de yedim de.
Ha, yedin mi? Ne yedin?
Pi- pilav.
Oo tamam.
Bir de tavuk.
O afiyet olsun.
Ali ile oynadık.
Aferin sana. Baba seni hemen aldı mı?
Yok. Biraz daha biraz daha kalayım dedi.
Almadı mı?
Tamam dedi.
Kim?
Mehtap abla. Birkaç dakika daha kal- kalsın geliyoruz dedi.
Ama olmaz anneciğim, emanet gitti. Neyse, Arda ile muhabbetimize biz devam edeceğiz. Bugünlük bu kadardı benden. Çok yorgunum ve aşırı uykusuzum. Hemen videomu editleyeceğim. Hemen videoyu yükleye tıklayacağım. Bilgisayarı bile öyle bir kenarda bırakacağım. O yüklensin sabaha kadar. Ben gidip uyuyacağım. Gözlerimden de bellidir şu an hortlak gibiyim. Gidiyorum arkadaşlar. Öpüyorum. Bundan sonra böyle videolar gelecek. Biraz da bu yönde yoracağım sizi artık, böyle temizliktir falandır filandır yok. Öyle şeylerle de uğraşmayacağım. Uğraşırsam ya zaten günlük evimi temizliyorum da bunu herkes gösteriyor zaten, benim göstermem gerek yok. Çünkü öğretici bir yanı yok. Ee, O yüzden en azından belki benim bu sporum, diyetim, şeyim size motivasyon olur. Başladık bir yola bakalım hadi. Hadi hayırlısı gidiyorum. Ha, buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar kanalıma abone olmadan çıkmazsanız çok çok sevinirim. E bir de like'ınızı eksik görmeyin lütfen benden. Kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.